Merhabalar, Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman. Halen aynı heyecan, halen aynı duygular. Şu peçetemi alayım. Ee, efendim bugün aklımdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Nasıl bir süreçte yer alıyor? Ben bunun üzerine bazı e, bilgiler vermek istiyorum kolektife. Bu bir kolektif açılım. Sizin kendi şahsınıza özel bir açılım değil. E, kendinize ait bir açılım istiyorsanız tarot, yıldızname veya doğum haritası ile klasik tarot ya da detaylı tarotla ya da farklı farklı tarot kehanetleri yöntemiyle olaylar teşhis ediliyor. Antalya'dan yeni döndüm bu arada. E, kusura bakmayın. Hmm, uçaktan indim işte, bir üç dört saat oluyor. Bir duşumu aldım. E, bir kahvemizi içtik. Size olan açılımımızı yapmak için. E, bugün böyle Antalya'da bazı işlerim vardı. Gösterilen ilgiye de çok teşekkür ediyorum. Sevgili, kıymetli Kadir Şinas Antalyalılarla buluşup kucaklaşmak ayrı bir güzeldi. Ayrı bir e, onurdu benim için. E, gerçekten e, ben e, bundan dolayı büyük bir onur ve büyük bir şeref duydum. Efendim bana ulaşıp benden bireysel danışmanlıklar almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp mesaj kutusundan menajerim Utku Bey'e e, mesaj atıp randevularınızı oluşturabilirsiniz. Hepinize güzel bir yıl diliyorum ben şimdiden. Gerçi bir yeni yıl açılımı yaparım diye ben düşünüyorum. Ee, en azından yapmam gerektiğine inanıyorum. Şimdi şöyle bir şey, bir de size şunu söylemek istiyorum. Ben bunu bir uyarı olarak yine siz alırsınız almazsınız. Bakın, aynı apartmanda olduğunuz, aynı mahallede yaşadığınız, aynı e, okulda okuduğunuz ya da beraber öğrenciyseniz ya da aynı iş yerinde çalıştığınız insanlarla ilişki yaşamayın diyorum. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Yarın öbür gün ayrıldığınız zaman ya da aynı kurumda çalışıyorsunuz. İşte ayrıldığınız zaman çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Onunla ilgili bir şey duyuyorsunuz, canınız acıyor. Unutmak daha fazla zaman alıyor. Sürekli yaranız daha geç iyileşiyor. Bir yara ne kadar az kaşınırsa o kadar çabuk iyileşirsiniz. Ben bu inanışta olan birisiyim. Bunu uygulayıp ya da uygulamamak size kalmıştır. Benim eski ortağım Vivi Hanım vardı. Vivi Bicacı bilirsiniz. Ee, eski izleyicilerimiz çok iyi bilir. Arada eski izleyiciler varsa. Onun da Kozmos Tarot diye bir YouTube kanalı var hatta kendisinin. Ee, size şöyle söyleyeyim. Kozmos Tarot tabii Vivi Hanım'ın, e, doğru hatırlıyorsam. Ee, o da her zaman söylerdi. Aynı iş yerinde çalıştığın insanla sevgili olmayacaksın ya da karı koca aynı iş yerinde çalışmaz. Çok büyük sıkıntılar yaşar diye kendisi de her zaman söylerdi. Kendisini de buradan sevgiyle anmış olayım.
Efendim, şimdi size şöyle söyleyeyim. Burada aşırı bir bencillik var biliyor musunuz? O kadar ciddi bir bencillik var ki. Her şey benim kontrolümde. Her şeyi ben bilirim. Benim dediğim olur. Benim problemlerim var. Benim sorunlarım var şeklinde sürekli mazeretler üretmiş. Ve kaderin sizi bir araya getirdiğini görememiş bu insan. Evet. İki tane geldi. Evet, kaderin sizi bir araya getirdiğini görememiş ve kaderin sizi bir araya getirdiğini göremediği için çok ciddi derecede sıkıntılar ve problemler yaşamaya başlamışsınız. Evet, bu ilişki çok fırtınalardan geçmiş, çok süreçlerden geçmiş. Ee, her zaman aklımda olmuşsunuz. Ama hep bir emek, hep bir mücadele ve hizmet eden siz olmak zorunda kalmışsınız. Kadın ya da erkek cinsiyetiniz neyse hep fedakarlıklar yapmışsınız. Yani size şöyle söyleyeyim. Bu kadar fedakarlık da iyi değil tabii ki. Siz bu ilişkide konuşmanız gerekenleri gerçekten konuşamamışsınız. Ve konuşanız, konuşmanız gerekenleri konuşamamanız, yani melekler sizin bir araya gelmenizi istemiş, ruhsal alem sizin bir araya gelmenizi çok yoğun istemiş. Sürekli bir şekilde birbirinize çekilmişsiniz ama karşınızdaki insan bunu görememiş. Bu hepiniz için dahil değil. Bu kolektifte gerçekten birbirleriyle olan insanlar için geçerli. Ben seanslarımı açtığım zaman zaten birçok insan bireysel seans aldığında bir yere gelemeyecek, gelemeyeceğine ilişkinin ilerleyemeyeceklerini görüyoruz ve söylüyorum da ben bunu böyle olan ilişkilerde. Ha kişi kendi hayal dünyasında ısrarla yok biz beraberiz, biz bir bütünüz diyorsa ben onu zaten bilemem. O onun kendi kendini aldatması ve avutması olur. Bu arada size şunu söyleyeyim. Ben şifa çalışmalarımı yaptığım zaman danışmanlarımla yollarımı ayırıyorum. Danışmanlığını yaptığım kişilerle. Kişilerin işine gelir ya da gelmez. Kurallar böyle. Benim amacım kimseyi bağımlı kılmak değil. Çünkü ben bir rehberim. Olayı Allah'a devrediyoruz. Ondan sonrasını Allah alıp götürüyor. Biz kişinin kötü enerjilerini temizleyip eğer şifası mümkünse kişinin kendi iradesiyle yerine e, karar vermesini sağlıyoruz. Diğer türlü öyle üfürük püfürük, öyle öyle büyücü bilmem ne işleri iş, işleyen kişilerin benim kapımda yeri yok zaten.
Ben öyle bağlama bilmem ne yapmıyorum. Ben kişilerin kavuşması mümkünse aradaki kötü enerjileri kaldırıyorum. Onu da bir belirteyim. Bunun karşılığında da zamanımı veriyorum. Kimse bununla ilgili bana ne hesap sorabilir, ne bana geri dönüş yapabilir. Benim zamanım kıymetli. Ben zamanımı veriyorum. Benim zamanımın kıym- canımdan can çıkıyor benim bu çalışmaları yaparken. Canım nasıl acıyor anlatamam size. Kimse kimseye yani alma ve verme dengesi olmadan bir zamanını ayırmaz. Ben kendi arkadaşlarımla, dostlarımla görüşmeye fırsat bulamıyorum yoksa. Ne yöne gideceğini bu ilişki bilemiyor. Nasıl bir ilerleme, nasıl bir süreçte olacağına dair bir boşlukta bu durum. Ama dediğim gibi aslında burada bir kavuşma var. Ruhsal alem. Mesela dört büyük melek bu ilişkinin gerçekten olmasını istiyor ama araya kötü enerjiler girmiş. Araya giren insanlar bu ilişkinin e, yapısını bozmuşlar. Yapısını bozmalarıyla beraber e, ya arkadaşlar söyleyin yarın temizlikçi şu sehpayı da silsin. Nedir bu sehpanın üstündeki toz? Yani ben kendim sildikten sonra ya da siz sildikten sonra benim bu kadar para vermeme gerek yok temizlikçiye. İnsanlar işlerini doğru düzgün yapamazlar mı ya? Ee, ve size şöyle söyleyeyim. Tamam yani söyleyin yarın. Arkadaşlar yani bakın akıştan bilgi alıyorum. Yani biliyorsunuz dikkatimin dağılmaması gerekiyor. Ben kendim yazılı mı vermem lazım illahi? Ne yapıldığını söyledikten sonra ben kendim de silerim onu. Sen de silersin. Tamam sinirlenmiyorum, işine bak sen. Pardon, özür diliyorum. Ee, ve şöyle söyleyeyim size. Ha, burada bir sakinleşme var. Burada bir dinlenme var. Burada bir parayla ilgili de sıkıntılar var ama sizin mi onun mu bunu çözemedim ben. Hanginizin acaba? Bunu diğer kartlarda görelim. Buna kafam takıldı bu parasal sıkıntıya. Ama burada bir de nar var. Yani nar bolluk ve berekettir. Aslında parasal sıkıntıların taraflardan birinde çözüleceğini gösteriyor. Tabii böyle kolektif açılımlarda var ya, bu, sık- bu sıkıntı çok oluyor işte. Birebir olduğu gibi olmuyor. Yani bu Yengeç burcunu, Oğlak burcunu şu şu bekliyor. Yükselen akrepleri bu bekliyor demek gibi bu kolektif açılım. Milyonlarca Yengeç Akrep burcu var. Hangi birinizi içeriyor? Bu açılımlarda böyle. Yani tamamen size uyması mümkün değil zaten.
Aman arkadaşlar, virüs de çok ilerledi. Sevgili sevenlerim, dikkat edin lütfen kendinize. Gerçekten geçen bir öksürdüm, bir böyle bir tedirgin oldum. Hiçbir şey çıkmadı ama testte. İnsan böyle, bir de oteldeydim kaç gündür. Ee, şey oluyor. Aman kendinizi iyi koruyun. Gerçekten şakası yok yani bu virüsün. Ya çocuklar için çok korkuyorum. Kendimiz için zaten bana bir şey olmaz öyle kolay kolay. Yani ben birine bulaştırmaktan korkarım. Çocuklar için çok korkuyorum. Çocuklar çok etkileniyor. Ee, çocuk ölümleri de oluyor bu virüslerden dolayı artık çünkü. Bunlar böyle ne diyeyim ya, insanı üzüyor. İnsan olan anlıyor yani bu dedik, demek istediklerimi gerçi. Oo, oo. Ben sana gelmek istiyorum diyor. Ben sana kavuşmak istiyorum diyor. Ben seninle bir arada olmak istiyorum diyor ama yapamıyorum diyor. Çok korkuları var ya bu insanın. Bu insan var ya, belki o bile sizin adınıza bir takım yerlerden gidip seans ya da danışmanlık almış olabilir. Tarot baktırmış olabilir, yıldızname, doğum haritası, suya baktırmış olabilir. Birçok yönteme. Kahve, ben kahve falına itimat etmem, o fal çünkü. Ben fal bakmıyorum. Tarot da bir fal değil. Fala da karşıyım. Tarot sizin enerji alanınızda ne varsa ona bakıyor, bakılıyor. Biliyorsunuz üç kademede bakılıyor. Bir spiritüel astral alemde, bir sizin enerji alanınızda, bir de dünyasal alanda bakılan bir sistem tarot. Üç kademeden bakıyoruz biz tarotu. Baktırmış olabilir. Sürekli bilgiler sizin ne, sizin ne yaptığınızı merak ediyor. Demek ki siz görüşmüyorsunuz. Yani bu açılımı yaptığım kişilerin hiçbir şekilde görüşmeleri yok. Birbirlerinizi yoldurmuşsunuz. Yani birbirinizi yıpratmışsınız. Yüz, kuru bir döngüye gelmişsiniz siz. Kısır bir döngüye. Cinsellikle kalmış gibi yani artık bir şeyler cinsellikle, utanç duygularıyla kalmış. Birbirinize maskeleriniz olmuş sizin ve bu maskeleriniz gerçekten durumu zorlamış ama buradaki insan bir mücadele etmek istiyor sanki. Bir gelmek istiyor yani ama yeni yıl da geliyor gerçi ama artık bir gelsin yani. Bir zahmet. Haber alamamak da çok kötü ya, insanın sevdiği insanla var ya, bir de hele hele yakın ortamdaysanız, aynı şehirdeyseniz, aynı iş yerindeyseniz, ne bileyim aynı mahalledeyseniz, aynı apartmandaysanız, ee, yani hele hele haber alamamak daha da kötü bir şey özellikle. İletişimin kopması, iletişimin bitmesi daha da kötü bir durum. Kader sizi bir araya getirmek istiyor da çok kötü enerjiler var. Hep çıkıyor, ne yapayım?
Bir de bu nedir biliyor musunuz? Aa ben gittim mesela deneyeyim. Ba- beni bildi, seni bilmedi, bir şey yapamaz değil. Ben bu işte olayları teşhis ediyorum. Yani size iyi geliyorsam bir arkadaşınıza iyi gelmeyebilirim. Bir arkadaşınıza e, e, iyi geliyorken size iyi gelmeyebilirim. Yani bu çok saçma bu işte deneme yanılma yapılması da bir saçmalık. Onu da size söyleyeyim. Yani zaten o gibi kişiler bir başarıya da ulaşamıyor, ayrı mesele de. Evet, bugün bu örtümüz var. Devam ediyoruz. Dediğim gibi bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp tarot, yıldızname, doğum haritası, klasik tarot ya da detaylı tarotunuza baktırmak için e, menajerim Utku Bey'e yazabilirsiniz Ferdi Bozduman adresinden Instagram'dan. Çekimlerimiz de bitti televizyonda. Allah'a şükürler olsun. Televizyonda astrolog kimliğimle varım biliyorsunuz. Oysa benim başka yeteneklerim var birçok. Onları da kötüye kullanmıyorum. İnsanlığın iyiliğine kullanıyorum. Bu ters döndü. Bunları düz çevirebilirim. Bu ilişkinin şefkate ihtiyacı var. Bu ilişkinin gerçekten anlayışa ihtiyacı var. Sizin de kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Belki binlerce açılım dinliyorsunuz. Belki astroloji yorumları dinliyorsunuz. Belki bireysel birebir danışmanlıklar alıyorsunuz. Ama gerçekten büyük bir çıkmazdasınız. Yani birçok kapı dolaşıyor olabilirsiniz bir çözüm bulabilmek için. Ama gerçekten ya olayları kafanızda sürekli şekillendiriyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Gerçekten bu ilişkinin ciddi bir şefkate, anlayışa ihtiyacı var. Bu anlayış olduğu zaman her şeyin daha iyi olacağı, daha böyle e, bir oluruna varacağı gözüküyor. Öyle söyleyeyim yani. Bu yönde bana bilgiler e, geliyor. Bu yönde bana verilen e, bilgileri ben e, size söylüyorum. Evet. Evet. Bir yudum su alayım.
Kartlarımı seviyorum. Vallahi bu dolar, euro, sterlin yükselmeden önce iyi ki bu kartları hepsini toparlamışım. Yurt dışına gidip aldım kimisini. Kimisini Amazon Amerika'dan, Amazon Almanya'dan, Amazon e, İngiltere mi Londra mı diye bir site var. Oradan, kimisini Amazon Türkiye'den aldık. İyi ki almışım yani. Dolar, euro o kadar tavan yaptı ki çünkü. Yeni bir seriler e, almak istiyorum da bakalım. Ah. Ha, bu başka bir kartı seçmişim bugün. Joker kartı seçmeyeceğim. Ya bu insan da evet bu defteri önce kapattım demiş. Ben bu işi bitirdim demiş ama şimdi acı çekiyor. Yanlış yaptığını düşünüyor zaman zaman. Çünkü bazen aklı yerine geliyor. Yapılan kötü etkiler devre dışı kalıyor bazı gezegensel etkilerden ama sonra yeniden başladığı zaman o güzel düşünceler gelmeliyim dediği yere yine sıkıntılar geliyor. Ama gerçekten sizi sevmiş, gerçekten yeterince emek veremediğini düşünüyor. Yani bu insanın aslında bir şekilde bir başlangıç yapma şansınız var. Belki bu önümüzdeki yıl yeni bir başlangıç yapma şansınız var. Bu iki bin yirmi ikide hayat sizi bir şekilde bir araya belki getirecek. Bu insanın bazı rahatsızlıkları, bazı sıkıntıları da var. Belki parasal, belki sağlıkla ilgili. Dediğim gibi hanginizde parasal sıkıntılar var onu göremedim ama hmm, bunu da söylemek istedim ama kader aslında bir arada olmanızı istiyor. Efendim bana ulaşıp benden bireysel danışmanlıklar almak için İnsteğramdan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menejerim Utku Bey'e, e, Bey'e mesaj atarak tarot, yıldızname veya doğum haritası için e, seans alabilirsiniz danışmanlık almak için. Bu arada hepinize şimdiden sağlıklı yıllar diliyorum ama yeni yıl açılımı yapacağım muhakkak. E, çarşamba akşamı ya da perşembe günü yapmış olurum yeni yıl açılımını. Hoşça kalın.